Selamlar sevgili arkadaşlar. İzleyicilerimizin maçlarını yorumlamaya devam ediyoruz. Hızımızı alamamışız. Aynı videoyu ikinci kez izledik. Evet, izleyicimizin attığı kişiyi izleyelim şöyle. Far 4 Kata adlı arkadaşı izleyeceğiz. Bakalım hile ise veya değilse de şüphelendiysek de yayınlarız. Sizler karar verirsiniz.
Bıçağı da var.
Bıçağı alması önemli değil abi ya. İstiyorsa Dragonları olsun. <clears throat> Evet, garip hareketler. Evet. Hareket etmeyin lan götler dedi.
Taktik de var.
Normal bir vuruş.
Bitiriyor mu?
Hayır.
Yok. Şeyde
400 DPI'da 0.1 sensitivity ile oynarsan millet böyle olur hocam. Evet, aim'i A'daki adama bir anda getirdi böyle bir.
şu ana kadar bir şey yok. Şu dediğin mouse hareketleri çok değişik geldi bana.
Yani bilmiyorum. Hayır, profesyonel arena değil. Böyle çok kurcalaması saçma geliyor bana. Bu arada hile olduğundan veya değil. Yani o şüphemiz ondan değil de. Varsa da bir legit sezintisi alıyorum. Bok gibi oynadı, öldü. Evet, ikinci rounda geçtik. Al bir SSG. Gönlümüzü gözümüzü şenlendir. Skin bile yok adamda. Skin'e bile gerek yok.
Bıçak var, skin yok.
Fazlası zarar diyor. 34 level, maksimum 500 saati var. Evet. Ya şu 3-1 3 tuşum bozulacak kardeşim ya. Bok gibi flash geldi. Adam daha aim'i tam getiremiyor hocam. Aim'i tam getiremiyor. Görmedim ne yaptı ses.
Bu oyunun hatı.
Ya mesela hani varsa da mouse nerede? Varsa da legit var. Şu an hile oldu. Yani %100 hile demiyorum arkadaşlar. %10 bile hile demiyorum. Varsa da yok.
Peki sonra açtı.
Sonra ne alakası var oğlum sonra ya? Dur ya. %10 hile ihtimali var demiyorum ama böyle bir hani oynayış ne tarz oynayış biliyor musunuz? Ben adamın yerini biliyorum. Çaktırmadan sağa sola bakayım. Mesela alt tüneli duymadı mı? Alt tünel yardıra yardıra geldi. Ben şimdi burada diyeceğim ki kulaklık takmıyor veya ses kasmayı bilmiyor diyeceğim. Siz de yorumlayın arkadaşlar.
Atlayacak inşallah hocam.
Ya neyi yapıyorsun oğlum, ben anlamıyorum ya.
Bana yapmaya çalışıyor. Ayver çekirge yapmaya çalışıyor.
Hayır, neyi başaracaksın şu an? Atlasan ne yapacaksın? Gir botlarla oyna ya. Bizi niye meşgul ediyorsun? Biz niye izliyoruz bunu? Evet, smoke geldi. Flash mı? Ya bilmiyorum da yani hep de adamların üstüne mi getiriyor? Nasıl denk getiriyorsa.
Demeden mi getiriyor?
Ya bilmiyorum.
<laughs>
Varsa da legit var gibi ya. Tam el bombayı denk getirdi bak.
Canı az diye yanıcı attı.
Bak. Şuradaki adama da çok tedirgin bakıyor yani. Fark ettiysen. Bir kişiyi biliyor sadece orada.
Mesela
Tamam, artık biliyorlar. Hiç var ya hani ses kasması gerektiği yerde bile adamın hareketinden dolayı mı artık bilmiyorum. Hani anlamıyor ya adam, hala böyle tedirgin geliyor. Yokmuşçasına oynuyor aslında. Varsa da legit var gibi geldi bana. 15 saniyeyi geri alalım. Bu arada sizler de yorumlayın arkadaşlar. İzleyicimiz attığı için bu şekilde yorumluyorum. Normalde hani her açtığım maça da bu ile şu ile demiyoruz. Mecbur şüphelen... Oğlum niye blok yapıyorsun abicim adama?
adam bütün arasını bıçağı harcamış.
Ya bilmiyorum. Yani bu maç, yani şu ranksız bir maçta rakibin de şu anda aşırı atıyorum profesyonel işte el bombalar, sisler falan gelmediği maçta bu kadar tedirgin oynaması da saçma geliyor bana. Oradaki arkadaşı biliyor. Window öldü. Mesela Window öldü ya, hiç Windows'a bir daha bakmaması bana saçma geliyor. Ben olsam bakardım yine adam geliyor mu gelmiyor mu diye. Vurduğu adamı es geçiyor. Oradan sonra kimse olmadığını bildiği için es geçiyor olabilir. Evet, vurdu. Yer değiştiriyor. AWP olduğunu biliyor. Öleceğini biliyordu. Hile olarak yorumluyorum arkadaşlar. Yine yanlış anlaşılmasın. <clears throat> Anlaşılabilir ya. Genelde deyince bu ne lan?
O ne lan? <laughs>
Smoke mutant geçirdi.
Abi mermi falan değiştiriyor. Bu salak mı ya?
Karşı tarafın AWP'si efsane oynuyor lan. <laughs>
Adam vurdu abi.
Üçüncüde vurdu ama.
Adam vurdu.
Hadi birincide pikledi vuramadı da ikincide duruyordu vuramadı.
Ya mevzu değil. Vurdu mu vurdu hocam.
O taktiği de yapıyorum. Yolu kapattı herhalde.
Evet, konnektör yanıcılı. AWP gittiğini biliyor diye düşünüyorum. Abi Glove ne yapıyorsun? Kurban olayım. AWP ile de öyle çıkılmaz ya. Evet arkadaşlar, yorumlarda da siz de
Nasıl görmedi la onu?
Under'ı duydu herhalde.
Ya onu duydu. Sisin ucundan çıktı la adam, nasıl görmedi onu görmedi.
Ya abi ne diyorsun?
Yani ben sisin içinde böyle oturmam şahsen.
Ya mevzu oturma değil bak şimdi. Mevzu oturma değil.
Bak burada görmüş olması lazım.
Bak Under'ı vurdun. Okey, tamam mı? 8 numara mı gördü acaba? Bir düşünüyorum şöyle. Ama 8 numara da görse, radardan görsen tararsın, doğru muyum?
Bak şimdi bu görmüş, kendi görmüş olması lazım. Bak bir bak. Gördün mü? Kolu geçiyor ya oradan sisin kenarından.
Abi bak ben burada hani görmüş olsan zaten şuradan sıkarsın öldürmeye.
Aynen, hiç uğraşmazsın yani. Hiç beklemezsin.
Şu yaptığı hareket bana çok saçma geldi.
Bilerek de üstüne tutmuyor gibi.
Ne yaptı şimdi mesela? Her zaman dakika başı bakan adam niye bakmadı hocam? He?
Aa, komple sizin adamı değil mi?
Yo ondan değil. Yani shift'te ilerleyip devamlı bakan adam neden bakmadı?
Gelebileceği en iyi yer ora.
Şüphelendiriyor beni. Ben %100 ile demiyorum arkadaşlar. Şüphelendirdiğimiz noktaları söylüyorum. Şu anda da birçok pozisyonda şüphelendim gibi. Hayır de olmayabilir. Evet, bomba düşmüş. Mid'den de öldü. 23 canlı bir SSG var.
Zamanlama bayağı iyi değil miydi hocam?
Bak hocam adam gittikten sonra devamlı bakıyor. Eğildi. Evet. Güzel de bir hit yedi. Ya vurduktan sonra bıçak çek devam. Adamın oradan ineceğini %100 biliyor. Bilmiyorum, garip geliyor bana. Hiç eğimler de şeye denk getiremiyor. Yani bana gelip de abi adam smurf mükemmel smurf falan demeyin. Oynayış tarzı öyle çok da iyi bir oyuncu değil arkadaşlar.
Reaksiyonları falan şey yani normal bir oyuncu gibi değil şu anda. Normal dediğimden kastım mesela adamı yani beyin, senin beynin şeydir abi. Böyle shift'le ilerlersin, tamam mı? Adam olacağı yerde beynin o reaksiyonu gösterir. Ama adam olmayacağı yerde bile adam olacak gibi reaksiyon gösteriyor. <clears throat> Numara çok güzel bir hareket gerçekleştirdi ama
Görmedim ben onu anlamadım.
şu an info gelmesi lazım bir numaradan. 2 numara ne yapıyor?
Infoyu geç, silah sesini duyar ya.
Abi 2 numara ne yapıyor kurban olayım? Hayır niye oraya gittin o zaman?
Nereye bakıyorsun? <laughs>
Evet, flash geldi. Gereksiz bir el bomba. Niye atıldı? B boş girildi. C4 kuruluyor. Yanıcı atıldı. AWP var. Onu biliyorlar. Ev bakan yok sanırım. 27 numara bakıyor sadece. Evet şu anda 3 ben de onu diyecektim. Short'taki adam seni vurabilir diyecektim de. Kim ikin yok zaten adamda. Evet sisler atılıyor hocam.
Ama info var senin. Bomba bomba filan istediler hocam.
Vardır abi, bilmiyorum. Olabilir.
Yani oyunu bilmeyen bir oyuncu değil önceki hileci. <laughs>
Abi o kadar da bilsinler ya. Yani YouTube'a girdiğinde zaten bir saniyede öğrenebiliyorsun ya. Oradaki noktayla zıplayıp atacağını.
Yani bunu nasıl vurdu ya?
Çok da timing denk geliyor ya. Yani bedava geliyor bazen. Evet arkadaşlar. Yorumlar sizde. Ne diyorsunuz? Legit mi değil mi? Aim de hep adamın üstüne denk geliyor. Anasını satayım. At bir el bomba diyecektim de el bombası yok. Oo, P90'lar haşlanmış. Under geliyor. Olma ihtimali var.
Duyması lazımdı zaten.
Bak.
Çoktan duyması lazımdı. Adam koştura koştura geliyordu zaten.
Belki duymamıştır abi. Belki duymamıştır. Biraz da rakibin ne yaptı öyle ya? O yanıcı atmaya çalışanlar.
Evet, 4 numara shift'le mi geliyordu? Görmediysem.
Ses verdi.
4 numara mı?
Onu bilmiyorum. Buradayken değil de arkadayken çok ses verdi de.
Short'ta şu an short'u duyma ihtimali yok.
Yok, burada duymaz ya. Şurada duymuştur.
Burada bir ses vermiş olabilir, evet. Evet, Mekon alındı. Bir rush gelebilir B'den hızlı. Bomba A'ya Palas'a gidiyor. Fake mi atacak? 1 numara rush diyor. Flash atıldı. Pompalı alınmış. Bedava bir kill daha geldi. M4'ü aldı. Ne yapacağını da anlamıyorum ben. Saçma oynuyor ya böyle bir. He?
Yani. Değişik yerlere bak.
Adam da AK skin almadan bıçak skin'i mi aldı? Ne yapmış? Ya bıçak da bana hiç estetik durmuyor o navaca ya. Short'tan geldiğini gördü hocam. Gördü yani. Abi gördün işte.
Bilerek mi bırakıyor?
Oğlum 2 numara niye vurmuyor hala ya? Ben onu anlamadım. Görmesi lazım. Gördün abi. Ya ben hala diyorum biraz legit'ten şüphelendim arkadaşlar. Sizlerin de deneyimli yorumlarını bekliyorum. Uzun zamandır böyle de video gelmemişti. Güzel oluyor bizim için. Under koştura koştura geliyor. Abi ben bu adamın kulaklık taktığına inanamıyorum ya.
Bence de.
Bak adamla çatışmaya, yani bu adam ne biliyor musunuz? Hani ya legit, tamam mı? Hani böyle adamı görüyor, görmemiş gibi yapayım falan ayağına giriyor. Çünkü o sesi duymama ihtimali yok. Fark ettiyseniz adamla ne yapıyor lan şu? Adamla çatışırken bir anda döndü vurdu.
Oyundan düştü hocam. Bu adam değil.
Gelmiş reis. Sonraki roundda izleyelim. <clears throat> Evet, M4 A4 alınmış. B'de bir bomba var.
Ya nasıl bir oynayış ya? Yani nereleri izliyorsun abicim?
Info nerelerden geliyor? Nereye gidiyorsun?
Ya şunu söylemek istiyorum. Hani bana bu adam smurf olup hani iyi olma ihtimali yok arkadaşlar. Rakibin rankı düşük belli ki. Sizlerden de kaçırdığımız yerleri yorumlamanızı da bekliyoruz arkadaşlar. Hile de olmayabilir. Ama şüphelendiğim bazı noktalar var. Yok değil şu anda. Hani %90 şüphelenmesem neyse de şüphelendiğimiz bazı noktalar var.
Karşı tarafından mı kulağa yok acaba?
Abi ya şu hareketi ben anlayamıyorum. Ne yapıyorsun burada? Ses verdim adam. Şimdi kulaklıksız izlediğimiz için hani
Bu adam kendi ses veriyor şu an. Haldır haldır gidiyor.
şu an 7 numara vermiyor değil mi? 9 numara ne yapıyor peki? Sen ne yapıyorsun kral burada? Ya abi o ne abi ya? Adam
Ses verdim mi vermedim mi?
vermedi abi ya abi. Bak bir daha izletiyorum arkadaşlar. Hala hile demiyorsanız veya şüphelenmediyseniz hani şurada şüphelenecek bir durum var mı sizce? Görmedi.
Yine
Bak eğim hala duvarda ve adamın geldiğini anlıyor. Görüyor buradan. Hemen kaçıyor, tamam mı? Bak 9 numaraya niye bakmıyorsun şu anda abicim? Niye aramıyorsun diğer adamı? Bak beni bu şüphelendiriyor işte. Ben her detaya takılırım arkadaşlar. Şimdi oyuncu psikolojisidir. Adamı vurursun. Bir sağına soluna bakarsın. Sonra bombayı çözmeye çalışırsın. Hem zaman yok hem rakibi aramıyorsun. O benim için sıkıntı. Şu ana kadar böyle %30 şüphelenmiştim ama şu an o aynı iki durum %60 şüphelendirdi. Rakip böyle daha böyle profesyonel bir tık daha iyi olsaydı muhtemelen çok belli edeceğini düşünüyorum eğer hileyse. Evet, site atılmış. B'yi bir kişi tutuyor. De bir çatışma dönmüş sanırım. Evet, A'dan bir kişi öldü. 9 numara kim abi? Glom mu ya? AWP oynadığı için gelmedi <laughs> aynı herhalde sanırım. İlla ki info vardır ya, mid'deki info. Short oynaması lazım mesela, bilmiyorum. O kadar çatışma döndüğünde oynaması lazım. Evet, Connector öldü. Bunu gördü. Clone da gördü.
Hayır, P90'sın. Niye uzaklaşırsın ki yani?
MP9 var.
An yoksun.
Numara infoyu vermiş olması lazım. Bomba da düştü. Evet, bir numara vurdu.
AK alındı. Bakalım ne olacak. B rushlanıyor. Flash atıldı. Hit kesiyor. Evet, A'ya girilmiş.
Oğlum görmüyorum.
Abi niye arkana dönüyorsun devamlı? Ben onu anlamıyorum ya.
Hayır. Adamı görmüyor mu? Ben onu anlamadım.
Bak arkadaşlar yine şüphelendim.
Ya refleks çok saçma bir refleks. Adamı görüyorsun da. Hadi bunu görmedin.
Mevzu o değil bak. İki kişi A'da net biliyorsun. Tamam mı? A'dasın. Okey.
Bak.
Bak attın el bombayı tamam da.
Görüyorsun hala niye oraya bakıyorsun?
Hayır nereye döndün ya? Bu ne abi bu? Nereye bakıyorsun şu anda short?
Duvara bakıyor.
Bu ne biliyor musun? Şöyle bir döneyim. Tamam.
Hayır ses kassa diyeceğim.
Ben şimdi A ile çatışacağım.
Ses kasılacak bir yer diyor.
Arkamdan comeback yer miyim falan düşüncesi. Evet AWP bakıyor. Muhtemelen gidip ölecek.
Yine vurmadılar.
Abi hareket ne böyle ya? Hareketler beni benden bitiriyor ya. Ve bak hala söylüyorum arkadaşlar. Bu adam her yere didik didik bakıyor. Tamam mı? Okey miyiz? Ya mesela ne kadar profesyonel de oynasan bazı yerlere es geçersin ya. Burada adam olmayacağını bilirsin. Ben o kadar hile videosu izledim. Bir tık hile psikolojisi olabilir. Hala diyorum hani %1 milyon ne yaptı la, flash mı geldi?
Ses duymuş olması lazım artık.
Evet, bomba düştü. Niye bomba rushlıyor ben onu da anlamıyorum. Veya taktik rushlamakta da ekip mi rushlamadı acaba?
Duvarın köşesine niye tutarsın ki yani, değil mi hocam?
Ya o mesele değil de. Duydun. Normalde kulak yok sende de kral. Duyduğunu şey yapıyoruz. Öldü burada bir şey. Aa ya. Evet under kesildi. Under temiz. Hocam 7 numara under'a girdi. Ha, info geldi sanırım değil mi abi? Rakip hiç smoke falan atmıyor ya. Adamın aim nerede? Ben onu anlamıyorum ya. Stairs'ta falan ne işi var abi aim? Bunu duydun mu?
Duymuştur.
4 numarayı vurdu.
Deminkileri duymayan.
3 numarayı mı vurdu 7 numara? Hayır, tamam 4 numarayı vurdu.
O falan geldi sanırım.
Kimden?
Takım arkadaşlarından 4 numarayı vurmuş ya. Radara bakıp gördüğünü düşünmüyorum şu an. Evet, flash geldi. Duydu sanırım.
Nasıl el bombalı?
Hiçbir el bomba. Diğer ikisini de duyması lazım. Under'ı şu an duyması lazım.
Yani şu.
Yardırdı. Ya şey öyle hani saf ayağına yatıyor arkadaşlar. Evet, 0 numaraya geldi. Hep de adamın tam denk geleceği vakte şey yapıyor ya. Sizlerin yorumlarını merak ediyoruz arkadaşlar. Evet, bomba A'ya girdi şu anda. Duydu diye düşünüyorum. Evet, 7 numara tarafında. Bu oyunun var ya, bir de sprey sistemine sıçayım ya. Gerçekten sprey sistemi diye bir şey kalmamış.
Nerede CSGO? Nerede bu?
Vallahi CSGO bundan iyiydi ya. Yani sprey atasın gelmiyor. Tık tık tık. <clears throat> Evet, SSG bakıyor. Şey merak ettim ya. Bundan önce hiç bakıyor muydu oraya? Adam geçince mi bakmaya başladı acaba?
Ya şu zıplamaları duymuş olması lazım.
Ya zıplama mevzu değil de.
Ama el bombayı nereye attı bir baksana.
Zıplama mevzu değil de bak çok tedirgin oluyor şu anda. Adam tam çıkacağı vakti. Bak çıktı. Vuruyor. Soldakini de gördü şu an. Mesela ben bu oyuncunun hiç bu kadar ince gördüğünü düşünmüyorum ya. Ben legit olacağına inanıyorum arkadaşlar. Hani %100 demiyorum ama %60 veya 70 oranda legit olabilir. Bir de rakibin çok daha iyi olmamasından ötürü kaynaklanıyor bazı killer. <clears throat> Evet arkadaşlar, düşünceleriniz nelerdir? Sizlere bırakıyoruz. Ben legit olacağını olabilir diye düşünüyorum. Sizlerin de yorumlarını merak ediyoruz. %100 ile diyemeyeceğim ama çok şüphelendiğimiz anlar oldu. Hani şüphelenmedim desem yalan olur. Sizlerle beraber. Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşı bir araştıralım dedik, hani nasıl oynuyormuş falan diye. Hep şunu fark ettik. 13 tane maçında ban var. Ve 13 maçındaki hep arkadaşları banlanmış. Mesela burada Dıhan VAK'tan bir sıkıntı yaşamış. Burada da yine bir Dıhan. Hep aynı kişiler bu arada. Burada da Dıhan yine bir şey yaşamış. Muhtemelen ne yapıyor? Bir arkadaşıyla falan giriyor. O onu busluyor diyeceğim de ilginç. Burada da zaten arkadaş oldukları görünüyor. Yine VAK yemiş Dıhan. Ve adamın hala CS'de VAK banı yok ha. Overwatch'tan ban yemiş şu anda VAK. İlginç. İlginç. İlginç hocam. Yine burada <laughs> Dıhan yemiş. Adam yemeğe doymamış. Bu adam 6 maçta da VAK'tan şüphelenmiş ve maç iptal olmuş sanırım. Ya da ondan sonra mı şüphelendiler bilmiyorum tam nasıl çalışıyor ama. Durum bu şekilde. Bence muhtemelen dediğim gibi kendisiyle değilse de kesinlikle, ki bence de kendisinde de var gibiydi de neyse. Kendisiyle değilse de arkadaşları ona güzel bir taktikte söylüyorlar sanırım. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Neler, pozisyonları nasıl değerlendireceksiniz? Hep birlikte yorumlardayız. Görüşürüz. Bana nasıl maç atacaksınız hemen onu da göstereyim. İndirdiniz herhangi bir maçı, hile geldi veya şüphelendiğiniz bir durum oldu. Bana buradan maç paylaşıp kodunu kopyala deyip İnstagram Vosfort üzerinden gönderebilirsiniz. Açıklamada bulunan linkten İnstagram adresimize gidip oradan bana DM yoluyla gönderebiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.